Evet arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. Borsacı Oğuz abimizin e, mekanındayız. Bütün şampiyonlar burada. Mustafa abi kolay gelsin. Mustafa abimiz de bugün e, mangal işini üstlenmiş. <laughs> Ünlü kuşçulardan Mustafa abi. Ahmet Kılıç burada. Ustalar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam canım.
Ee, dört yolda Halil abimiz var. Arkadaşlar Remzi abimi tanıyorsunuz. Remzi abimin de YouTube kanalı var. Ee, o da güzel paylaşımlar yapıyor. Güzel kuşları var, soy kuşları var. Remzi abi sen nasılsın?
Herkese selamlar. İyiyim şükür.
Kupa bitti.
Kupa bitti evet.
Kupanın yemeği mi var burada bugün?
Yeni yok. E, İsmail abiyle Oğuz abinin e, kendi aralarında bir iddiası vardı.
Evet.
Sonra ikisi berabere kaldı.
Ha, ikisi kendi aralarında çekişme yaptılar.
Bugün de şey yapıyorlar işte.
Arkadaşlar efsane de burada, efsane. Efsane.
Mehmet dayım var ya benim.
Kanalımızdaki en güzel oynayan beyaz perçemlinin sahibi. Beşir abim burada.
Evet, saygılar sunuyorum.
Beşir İtay abim burada.
Herkese iyi günler diliyorum.
Selçuk kardeşimiz burada. Aleykümselam Selçuk. Ee, ünlü tavukçu. <laughs> Tavukçular kralı burada. Arkadaşlar burası e, Oğuz abinin kuş uçurduğu bahçe.
Aman bir oğlu çok çek bir oğlu.
Güzel, içeride de ustalar var. Büyük ustalar var. Ustalara da şöyle. Selamünaleyküm ustalar.
Aleyküm selam Caner, hoş geldin.
Borsacı Oğuz abim. O abi nasılsın?
Sağ ol Caner, siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Yemek varmış abi, yemek var dediler.
Ha, yemek yaptı İnşallah.
Çıktık geldik. Ali abimiz burada. Ali abi nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Sağ ol Caner'im.
Ee, başkanımız burada. Adil abi. Adil abi nasılsın?
Merhaba. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz abi. Ee, kupa bitti.
Sen ne haber? Kupa evet bitti mi? Çok.
Şampiyon ee, Bayram abigil oldu.
Şampiyon evet Serkan Bayram.
Mahmudiye.
Ondan sonra Gökay Çevik ikinci.
Evet.
Bayram Özyurt da üçüncü oldu.
Bayram Özyurt abi şey miydi abi? Birinci olandı e, Akyurt'ta.
İlk evet ilk birinci olan kuş oldu. Bayağı uzun süre yeni sezonda açıldı.
Yeni sezon açıldı abi. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar, abiler.
Allah razı olsun.
Ee, başkanımız da burada bugün e, davete gelmiş.
Sağ olun.
E, ustayı da gösterelim. Göstermeyecektim ama ustayı da gösterelim. Oğuz abi e, kuşları çıkartacağım mı? Kuşları da böyle bir yerde göstereyim.
Vallahi bir gel çıkartalım.
Oğuz abimizin soy kuşlarını görelim. Bir soy kuşları var Oğuz abimizin. Yerde şöyle yağış var. Yağış olmasa havaya kuş bırakacak Oğuz abimiz.
Buna eke bir tane erkek bırakacağım. Arkadaşlar da onun için geldi zaten.
Evet.
Şöyle çıkartayım ben Caner de yağmurda.
Burası Oğuz abimizin e, kuşları çıkarttığı, uçurduğu alan. Çok güzel bir bahçe. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Bütün e, bizim Pursaklar'daki, civardaki kuşçular abiler burada. Yağış var. Yağış dindiği zaman burada da güzel bir kuş uçacak arkadaşlar. Oğuz abimizin soy kuşları.
Şeyse kaldırayım ya. Gel.
Oğuz abi, e, kuşlar hakkında sana bir iki soru soracağım. Bunlar bir anne bir babadan çıkma.
Sor bana. Bir anne bir babadan çıkma, evet.
E, bunlar benim iki sene önce, üç sene önce burada seyrettiğim kuşların aynı soyları.
Aynı.
Bol taklalı kuşlar.
Takla bol.
Mesafeleri güzel.
Güzel.
Gezmeleri güzel. Atmaları güzel olan kuşlar. Arkadaşlar e, bu kuşlar
Şey bir kaldırayım bir tane de.
olur. Yayına renk katmış oluruz. Şöyle yakınlaştırayım kuşları da. Bir anne bir babadan türeme Oğuz abinin dediği gibi. Güzel kuşlar, meziyetli kuşlar. Ankara'da da bilinen kuşlar. Oğuz abi istersen kuşları kapat öyle kaldır abi. Yeni başlamış bir kuş. Oğuz abi bu yeni başladı. Yeni antrenman verdiğim bir kuş.
Bu eke. Hani bunu aslında kupaya kaldıracaktım geçen ay.
Evet.
Hava şartlarından dolayı kaldıramadım.
Evet evet doğru söylüyorsun abi. Hava şartları el vermedi.
Çoktan beri beri de şey olmadı.
Kanadı ısınmadığı için inecek herhalde Oğuz abi.
Dur dur uçar o şimdi.
Biraz kanadı ısınsın arkadaşlar. Ondan sonra yayına başlayacağız. Ağalar hepsi burada. Bayağı kalabalık Oğuz abi. Bugün bayağı kalabalık burası.
Evet.
Oğuz abimiz e, gerçekten sevilen bir abi. Güzel de kuşlar besliyor. Yerde on numara.
Geliyor Caner.
Oğuz abi kanadı ısınmadığı için yerde kuşlar var ya, o yüzden olsun.
Dur kuşları kapatalım.
Kuşları kapatalım, bir daha kaldıralım. Usta bizden ayrıldı bugün. Halil abi. Usta benden ayrı düştü bugün.
Bugün biraz düşünceler var onun için ya bu.
Nereye gittin diyoruz, köfte var diyor aşağıda diyor.
Tamam tamam. Sen de geldin köfteye.
Evet, kuşu tekrar kaldırdılar. Kuş kanadını ısıtana kadar biz de sohbet edelim.
Ustalar hep toplanmış. Arkadaşlar e, Remzi abimiz de e, biliyorsunuz yeni bir kanal kurmuştu. O kanala da destek olabilirsek Remzi abimize. Remzi abi kanalda Remzi Şahin diye geçiyor.
Evet. Remzi Şahin diye giriyorlar, evet. Kuş hakkında bilgiler veriyoruz.
Remzi abimiz de e, güzel kuşları var. Güzel kuşlar uçuruyor. Onun da kanalına destek olursanız seviniriz. Güzel paylaşımlar yapıyor.
Evet. Kuş, kuş hakkında bilgi veriyoruz.
Evet.
Ee, kuşun olması gerekenleri.
Kupa bitmiş. Adil abiyle görüştük.
Kupa bitti, evet. Kupa bitti.
Yeni sezon açılmış.
Birinci yenisi başladı, evet.
Yazılımlar başladı. Bizi yazdı. üç ise.
Yazdım, evet. Üç hisse, evet.
Baba Yiğit'ten nasıl izin aldın ya?
Babaydı, Allah'tan ki babaydı. <laughs> Arası yok, yoksa alır derim ben.
Baba Yiğit dün bana diyor ki ya diyor siz diyor ne yapıyorsunuz kardeşim diyor ya yoldan geçeni var ya diyor ki bu benim yarışmacım.
Adil abi e, bu sene güzel kuşlar uçtu.
Uçtu.
E,
En güzel kuşlar.
bu, bu seneki kupada böyle aklında kalan.
Ya vallahi şimdi ben aslında e, seyrettiğim iyi kuşlar hiçbirini kesinlikle saklamam, söylerim ama bazı insanlar var bu durumdan rahatsız olan adamlar var.
Evet.
Yani onlar da kendilerine bir pay mı çıkartmaya çalışıyorlar. Neyse bizim bu kupada Remzi arkadaşımız hakem, mahalle sorumlusu.
Evet.
Biz beraber gidiyoruz, kuşları seyrediyoruz.
Evet.
Seyrettiğimiz iyi kuşları isimleriyle, adlarıyla zikrediyoruz. Herhangi bir e, yarışmacı veyahut da güvercinin uçuran.
Kasıt olsa zaten orada kasıt olur.
He, öyle bir şey olsa biz söylemiyoruz ama onun haricinde anlatıyoruz gördüğümüz iyi kuşları.
Söylenmez.
Ömer Uzun Ömeroğlu'nun bir Arap vardı, Remzi Şahin'le beraber puanladı.
Evet, o kuşu ben duydum abi.
Ama hayvanın yani şimdi o hayvana taklasız indi falan yani kondu gibi bazı laflar söylemişler. Kesinlikle öyle bir şey yok. O kuş öyle konan bir hayvan değil.
Çok zorlanmış.
İki yaşında ve hayvan resmen süründü yani.
Evet.
Süründü ve hayvan kendini telef etti.
O kuş e, taklalı inmiş olsaydı bugün birinciydi galiba abi.
Evet şu anda birinciydi.
Rahat bir şeyi vardı.
Ondan sonra bizim bu Erhan Hoca var Çubuk'ta.
Onu da biliyorum.
Erhan Hoca'nın kuşu gerçekten o gün efsane oynadı hayvan ama atmaca vurmuş hayvan iki tarafından delmiş böyle hayvanı da. Onun kuşu da işte atmacayı biz göremedik yani. Görsek zaten o kuşu biz yine puanlamasını yapardık, konma puanını vermezdik yani.
Evet.
Atmacanın vurduğunu görsek. Ama onu da görmedik. Görmediğimiz için herhangi bir şey yapamadı ama efsane bir kuş.
Evet. Gök'tü herhalde abi o.
Gerçekten ta evet gök. İyi bir hayvan.
O da rekor bir puan aldı.
Rekor puan aldı yani. İşte Arap öyle, o gök öyle. Birkaç yerde güzel kuşlar seyrettik yani.
Evet.
İyi kuşlar var.
Evet. Bu sene inşallah daha güzel kuşlar uçar abi.
İnşallah ya iyi kuş çıksın da seyredelim.
Sen seviliyorsun.
Nasibimizi alalım.
Evet, e, İsmin gibi ha- e, hakemliğin de adil.
Evet Allah razı olsun. Allah razı olsun herkese.
E, herkese eşit şartlar altında. Kimseyi taraf tutmadan güzel e, paylaşımlar yapıyorsunuz. Güzel emek veriyorsunuz abi. İnşallah daha güzel yerlere hep birlikte geliriz diye umut ediyoruz.
İnşallah ya, bizim amacımız nedir ya? Camiaya yardımcı olmak. Bir, ikincisi tabii ki herkes e, bazı bir şeyler söyleniyor ama bizimki nedir? Bu evvelinden beri bizimki yirmi beş yirmi altı seneye yaklaştı. Bizim maksadımız bu işten para mı kazanmak, kar mı etmek? Tabii ki onların hiç hesabını yapmıyoruz ama iyi kuşlar ortaya çıksın, millet kuşa yönelsin.
Kesinlikle. Aynen. Yarışmaların amacı da zaten
Tabii. Yarışmaların bütün amacı bu. Bak bugün Oğuz arkadaşımızın buraya geldik. Güle güle beslesin.
evet.
Kuşunu attı havaya. Ama bu kadar bakın kalabalığı toplamış buraya, bir sohbet, bir hoş muhabbet yani.
Tabii Oğuz abimiz de sevilen bir abi.
Burada e, tabii ki yani.
Camiada tanınan bir insan. Güzel de kuşlar besliyor her zaman için. Ben Oğuz, ben burada da kuş besledim. Ben bu bahçede çok büyük kuşlar seyrettim. Çok büyük kuşlar seyrettim. Ve e, gelenler de bunu hep söylemiştir. iki bin on yedi yılında burada ne Arap takkallar uçtu Adil abi.
Evet duydum.
Seyretti mi bilmiyorum.
Ben onları seyretmedim ama çok anlattılar ya.
iki bin on beşteydi.
Evet.
Duydum onu yani.
E, çok efsane kuşlar uçtu. Hatta bütün büyük abiler Turgay Gemalmaz abi olsun, Bankacı Faruk amca olsun, Şahin Atıcı amca olsun. Hepsi burada seyrettiler. E, Burada da güzel kuşlar uçuyor ama işte Oğuz abinin pek yarışmalarla şey olmuyor.
Ya arkadaşlar şimdi aslında bu yarışma olayı falan şey değil ya. Çok böyle e, yüksek düşünüp de bazı insanların akıllarında şüpheler falan kalıyor.
Evet.
Ama bu yarışmadaki tek maksadımız var dostluk, arkadaşlık.
Aynen. Bu kadar insana bak.
Onun haricinde bir şey yok ya. Yok işte bazı arkadaşlar bunu söyleyenler var.
Aynen bu kadar insan.
Bizim kupayla işimiz olmaz. İşte bizim kuşumuzu görmesinler, çalarlar bilmem ne. Yani şimdi böyle düşünen bir adamın gök kubbeyi kapatma şansı var mı yani?
Evet.
Bugün senin kapında kuş oynadığı zaman buradaki arkadaşlar duymuyor mu? on kişi duyar, on kişi, yirmi kişi, yirmi kişi olur, yüz kişi.
Kesinlikle.
Herkes duyar.
Çok doğru. Çok doğru.
Kuş olmasa bu kadar adamı bir araya getirebilir misin?
Evet.
Evet sen konuştun gene. Gel yanaş.
Yanaşmaya gerek yok. Bak herkes
Siz Birol arkadaşsız yapamazsınız.
Abi Birola.
Bu Birol arkadaşla fazla uğraşma.
Birol abi.
Elini bir kaldır, elini bir kaldır vur.
<laughs> Bugün dedi ki köfte var.
Kaldırır ya.
Ahmet'e dedim ki ben de sulu yemek var. Yağış var. Yağış kuş ıslandı. Yağış var.
Bu seneki
Yani köfteye geldi de sulu yemeğe gelmedi mi demek istiyorsun?
işte ben sulu yemeği tercih eder dedim. Ama o köfteyi tercih etti. Hiç bizi de aramadı.
Oğlum köftenin, ol, köf, köftenin olduğu yerde sulu yemeğe bakılır mı?
Yani buradaki espri, yukarıda da sulu yemek var dedim. Sulu yemeğe gel, gelmedi.
Ama seni davet etmiş.
Etmedi.
Ettim ettim. Oğuz abiyi de arattırdım bak. Adam burada.
Bu sene e, Nisan ayıyla başladı.
bir Nisan on iki, on ikinci ayın sonunda bitiyor.
Yani bir dahaki seneye sarkmayacak.
Sarkmayacak. Geçen sene pandemiden dolayı sarkıttık biz. bir Nisan'a kadar uzattık yani ama çok uğraştık yani.
Evet.
Yani Mart'ın sonunda bitirdik kupayı ama bir yedi sekiz gün daha uzatmalar oldu.
Yani ortalama ortalama bir sekiz ay kupanın günü var.
O da şey oldu, yanıklar oldu. Evet.
sekiz ayda ne uçtu uçtu.
Evet. Ya zaten ondan sonrasında kuş uçmuyor.
sekiz ay.
Hava şartları falan müsaade etmiyor yani.
Evet, doğru abi. Doğru.
Bakın derece yapan kuşların hepsine bakın yüzde sekseni. O Gökay Çevik dediğimiz arkadaşın kuşu uçtu. Bütün mahalle sorumluları oradaydı zaten. Üç tane mahalle sorumlusu vardı. Yani çok zor şartlar altında yağmurda, karda kuş uçurdular yani.
Evet. Zor şartlar abi, aynen.
Yani o hayvan daha iyi bir duruma da gelebilirdi ama hava şartlarıyla kanatları ıslanınca hayvan bayağı sıkıntı yaşadı.
Evet. Teşekkür ederiz Adil abi.
Sağ ol abi, ben teşekkür ederim.
Ee, konuşmaların için.
Sağ ol.
Kuşumuz düştü herhalde.
Al al hepsini.
Düştü ya yağmur.
Ya, yağış var abi. Yağışı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı
Ya düştü dedim, arkaya kondu.
ahmak.
Abi bu nemli havada kuş uçar mı ya?
Evet.
Ben şimdi hepinize soralım, öyle mi?
Ya şimdi söz vermiş bulunduk. Max.
Bakalım e, kuşçuluğun kadar aşçılığı da iyi mi?
Benim aşçılığım daha iyidir ya. Kuşçuluğum.
Kasaplık vardı değil mi Remzi abi?
Adamın mesleği o.
yirmi sene aş, yirmi sene kasaplık yaptım.
Evet. Sen mi hazırladın Remzi abi?
on iki, on, on iki sene, on iki senede lokanta çalıştırdım.
Evet evet.
Şeyi, köfteyi sen mi hazırladın abi?
Ben hazırladım.
Eline sağlık.
Bak işte bu köfte dururken sulu yemek yenir mi? Köfte varken köfte, sulu yemek her zaman yenir.
Sen e, şimdi e, konuşmaya geldiğimi güzel konuşuyorsun.
He.
E, bu kadar insanı sen de toplayabilecek misin bakalım?
Toplarım oğlum, ne var ki? Bir köfte de ben yaparım, ne var?
Köfte değil.
Yani.
Senden kuş bekliyor insanlar.
Kuş kolay kuş. E, dünyanın en kolay işi benim için. Kuş dediğin nedir?
Bir, Birol abi de evet öyle bir yetenek var yani. Çünkü yılların birikimi var.
Bir tane Arap salarım, otuz kişiyi toplarım.
Evet, Mustafa Parlak dayımız da geldi.
Parlak dayımız geliyor.
Sezon açılmış. Kupa sezonu.
Açılmış hava. Evet açılmış.
Sizi kupada görmek istiyorum.
Tabi tabi kupaya da gireceğiz herhalde.
Birol Bey. Girmedi ki abi. Hı?
Gireceğiz daha. Dur bakalım daha yeni.
Yazacaksın hemen yaz.
Allah Allah.
Yazdırman lazım.
Oğuz abi kuş ıslanmış abi.
Gene mi aynı kuşu kaldırdın?
Ya arkaya konduydu ya.
Hüdayi, biraz da seni konuşturalım gel.
Abi ne konuşayım?
Abi sen ee, meşhur kuşçulardansın.
Evet.
Abimiz de Iraklı. Senin var mı kuş?
Yok, şu anda yok.
Posta var.
Eskiden vardı bu.
Şimdi posta besliyorsun.
Posta besliyorum. Böyle ne yap?
Sizin oyun kuşları az sefer çok takla.
Evet bak.
Arkadaşlar kuşlarda bu kuşlarda bayağı takla var ama hayvan ıslandı. Yağış var. Ee, zaten yağışın olduğu için biraz geri plana attılar ama insanlar da gelmişken kuşu da bırakalım dediler. Şöyle bahçeyi de göstermiş olalım. Oğuz abi e, kuşumuz kaç yaşında? Eke.
Ya geçen senenin yavrusu. Kanadını kuyruğunu değiştirdi.
Bir yaşını devirmiş. Evet.
Hani daha yavruya kusmadı. Niye? Kuşlar dişi erkek ayrı durduğu için.
Kanat ekesi o zaman. Evet. Kuşların gezmesi çok güzel.
Yani çalışkan hayvanlar.
Evet. Takla bol bu kuşlarda.
Takla bu.
Mesafede güzel ama kuşun kanatları bayağı ıslandı Oğuz abi.
Kanatları ıslandı, yürüyemiyor kuş.
Evet. Görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle ahmak ıslatır dediğimiz şekilde sulu şeklinde kar yağıyor. Senin burayı e, böyle takip eden abiler var. Bahçeyi Oğuz abinin orada çekim yap diyen abiler vardı. Bugün de güzel oldu. Hem kalabalık olmuş abi.
Sağ ol.
E, Adil abi de burada.
Aslında ben seni bir iki gün sonra çağıracaktım. Hava güneş açtığı zaman da. Kısmet bugüneymiş yine.
Ayağını taktı.
Ayağa takla.
Ayağını kuyruğuna taktı arkadaşlar. Bizim kuşlarda da bu ayak takma huyu var bozlarda. Bu bon
Ya bu bazen hava ısı nemli olduğu için takıyor. No, kuru havada takmadı.
şu anda da zaten hayvan bayağı ıslandı Oğuz abi.
Tabii onun için tak.
Şöyle kuşları da yakın çekimden alayım.
Ne yapıyorsun kahraman?
İyi Oğuz abi, ne yapayım?
Yok şey, onu sürerek getirsin de.
Tamam, ben sürürüm.
Ha, sür o zaman.
Allah bereket versin abi.
Sağ olasın kahraman, Allah razı olsun.
Oğuz abi şöyle kuşları hepsini çıkarsan da toplu bir çekim yapsam. Selçuk sen ne yaptın? İyisin.
Vallahi iyi Caner abi, seni sormalı abi.
Arkadaşlar Selçuk kardeşim de bizim takipçilerimizden. O da burada Oğuz abiyle birlikte kuşlara bakıyor.
Aynen. Caner abi çocukluğumuzdan beri biliyoruz, takip ediyoruz.
Allah razı olsun.
Her zaman değer verdiğimiz abimizdir.
Sağ ol kardeşim benim, Allah razı olsun.
Kaldır kaldır. Yakalama, alışmasın.
Abi istersen çok çamura girme, oradan şey yapabilirsin.
Oğuz abi en büyükleri burada değil anaçlar.
Bunlar şu kümeste.
Öbür tarafta değil mi? Bunlar genç yavrular.
Hı. Bunlar işte bir buçuk iki yaşında, bilemedim üç yaşında.
Bunlar bir anne babadan türeme kuşlar Oğuz abi.
Evet.
Bir çift kuşlar.
Bir çift kuş oturuyor. Kaldır ya, kaldır biz.
Arkadaşlar yağış bayağı hızlandı. Yayını da burada sonlandırayım. Kuşlarımızı da yakın çekimden aldık. Oğuz abi e, yayını bitiriyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi herkese selamlar, saygılar.
Teşekkür ederiz.
İnşallah havanın güzel bir olduğu gün seyredeceğiz kuşu.
İnşallah. Zaten biz bunu e, geçen haftalarda havanın güzel olduğunda seyretmiştik. Güzel Allah var, yürümesi falan, gezmesi güzel, taklaları güzel.
Evet, yine seyredeceğiz inşallah.
Hedefçiliği çok güzel. Ama kuş
Yani bunlar uçuma vermez. Yani beş altı dakikada bir oyuna gelir.
biliyorum. E, ıslandığı için de böyle.
Islandığı için uçmadı.
Bir de e, birkaç gündür de uçmuyor anladığım kadarıyla abi.
Dün yanlışlıkla kalktı o fırtınada. Çok mücadele etti. Biraz onun yorgunluğu var.
Evet. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.